Bir insan tanıyorsunuz diyorsunuz ki ya bu nasıl bir insan yani bunda böyle şeytan tüyü var.
Aa, şeytan tüyü demişken Papatyalarım biliyor kitabını yazdım bu yaz.
Acayip e, vazgeçemiyoruz. E, öyle derler.
Getiremedim.
Şeytan tüyü mü?
Yanımda yok şu an romanım. Ama şeytan tüyü romanım çıktı.
Ama bak papatyaların kim?
Papatyalarım bilirler.
Papatyaların kim?
Şeytan tüyü demişken orada bana bakıyorlar şu an biliyorum.
Bakıyor musunuz?
E, romanım çıktı bu yaz canım şeytan tüyü.
Şeytan tüyü olan burçlar hangileri?
Bana kalırsa şeytan tüyü olan burçlar mesela boğalar. Şeytan tüyü, tüyü olan burçlar ikizler.
İkizlerde var evet.
Çünkü özellikle başka bir astroloji sisteminde bu e, nakşatra dediğimiz belli takım yıldızları da buralar denk gelir. Böyle bazı insanlar vardı böyle bakmaya doyamazsın. Neptün yönetimde balık.
Ha.
Mesela böyle bir olursun balıkların bir duruşu mesela e, neydi burasında böyle e, beni olan?
Hı. Ha? Dur şimdi. Sofia Loren'e mi diyorsun?
Sofia Loren değil ayol.
Kim diyor? Aa,
Kimdi?
Bir dakika dur. Yabancı mı Türk mü?
canlı yayında soru sorulunca kavga geliyor.
Türk mü yabancı mı?
Ay yabancı manken.
Yabancı manken tanımam lazım benim ya.
Bizim Şey, hmm, Aa, evet.
Nasıl tanımam?
Cindy, Cindy.
Cindy.
Cindy Crawford ha.
Cindy
Evet.
Evet.
Crawford'undan. İşte bütün böyle e, başka kimlere örnek vereyim. Çok güzel böyle dünyada e, hepsi balık.
Ne burcu Cindy? <laughs> Balık mı hepsi?
Yalnız, yalnız bir şey söyleyeceğim.
Balık. Çok buğulu bir güzelliği vardır yani.
Ben Cindy'ye çünkü burcunu sormayı unutmuşum.
Bir şey söyleyeceğim. Nasıl? Ne burcu Cindy? <laughs> Mesela bizdeki ünlülerden kimdir böyle şeytan tüyü olan?
Yani şu an hani e, düşünecek olursam siz de söyleyin hani bu değil.
Hülya Avşar mı?
Hülya Avşar da e, Aa, bir şey
Sibel Can mı?
ben söyle.
söyleyeceğim. O zaman terazileri de katalım.
E, Kat kat kat. Kat kat kat.
Katalım çünkü çok terazi var.
Evet doğru.
Hani e, Brigitte Bardot'sundan e, Hülya Avşar'ına, e, işte Catherine Deneuve'ünden e, aynı zamanda Monica Bellucci'sine kadar bunların hepsi terazi burcu.
Ben bir isim söyleyeceğim. Şeytan
Bunlar şeytan tüyü olanlar.
Terazide de bir çekicilik.
şeytan tüyünü belirleyen ne biliyor musun? Benim gördüğüm o kadar insanla çalıştım.
Güzel bir şey söyleyeceğim.
Aslında şeytan tüyü ne demek mesela?
Bak şeytan tüyü bir adamla ilgili söyleyeyim mesela. Adam yakışıklı olmayabilir ama bir gülümser o kadının kalbini çalar. Bak bir gülümsemesiyle. Kadın da baktığın zaman o mekanda en güzel kadın olmayabilir. En dikkat çekici. Ama öyle bir cazibesi Audrey Hepburn. Bir cazibesi vardır.
Ama o güzel kadın.
Bir, bir cazibe ya ama
Kadın.
Boğa.
o dönemde neler vardı? O dönemde neler vardı? Ama Audrey Hepburn o Şampiyonlar Ligi'ydi o dönem.
<laughs> o dönemde yaşadım.
Yapma gözünü seveyim.
Çok güzel bir kadın o.
Şimdi Jean-Paul Belmondo vardır.
Ya çok severim.
Bilenler bilir. Mesela Alain Delon gibi yakışıklı değildir ama adamda şeytan tüyü vardır. İlginç,
Doğru.
Ya benim ülkemden niye bahsetmiyorsunuz Kadir İnanır'ımdan?
şi- çirkin bir adam. Çirkin kral.
<laughs> ne bileyim ya benim.
Kadir İnanır zaten yakışıklı adam son derece adam çok
Tamam benim ülkemden bahsedin.
Yani
efsane ya. Kadir İnanır efsane.
Mesela Kıvanç Tatlıtuğ'da şeytan tüyü var mı?
yok.
Zaten yakışıklı adam o zaten yakışıklı adam.
Yakışıklı o. O baby face bence yakışıklı.
Şeytan tüyü yok ama. Peki kim mesela şeytan tüyü olan?
Mesela kim şeytan tüyü olan? Hani senin de aklına geliyor mu? Ben böyle sordum kalırım.
Ya şimdi benim niye aklıma gelmiyor biliyor musun?
Kenan İmirzalıoğlu mu?
Zaten eleştiriliyorum
Ne?
Mesela evet onda hoş var.
ben bu konuda. Bilemiyorum Türk filmlerini çok izleyemediğim için yabancı yabancı film izliyorum ben genelde yani.
Mesela bence Cem Yılmaz.
Şeytan tüyü mü var?
Evet. Yani e, çünkü esprileri, tavrı, insanlar çevresinde bulundu. Mesela onda olabilir.
Beyazıt Öztürk.
Beyazıt Öztürk mesela o Kesinlikle var. O balık burcu zaten. Yani ama mesela bana göre burada çok biz genelliyoruz burçları.
Hı hı.
Ee, Az önce de dedik Venüs ve Mars karşıtlığı işte o, o dürtmeyi seviyor. Venüs ve Mars kavuşumu olan insanlar haritada Venüs ve Mars kavuşumunu gördüğümde söylediğim ilk cümle. Sende şeytan tüyü var diyorum. Ay evet diyor.
Nasıl anlarız mesela bizde şeytan tüyü? Bizde var mı yok mu nasıl söyleyeceğiz?
Yani e, sende var. Ben onu biliyorum olduğunu. E, sende var hayatım.
Bende var mı?
Yani ben e, Nur'u gerçekten çok seviyorum ama onun ayrıca bir aurası var.
Şeytansın şeytan.
Bir ortama girdiği zaman ona bakıyorum, ediyorum.
Evet.
Bu haritadan mı
e,
Haritasında bildiğim haritadan belli oluyor.
belli oluyor?
Yani çok rahat artık internet üzerinden girin haritanıza bakın. Venüs'ünüz ve Mars'ınız aynı burçtaysa sizde şeytan tüyü var demek. Ben bunu direkt söylüyorum. Şey diyor karşı taraf. Evet diyor ben bir ortama girdiğim zaman herkes bir döner bana bakar diyor.
Allah Allah. Peki.
Dikkat çeker yani bir şekilde.
Çok güzel. Dikkat çekiyor.
Peki diğer soruya geçiyorum. Kıskançlık yüzünden sorun ya- yaşatacak burçlar. Yani en kıskanç, sevdiğini sahiplenen.
Evet. Aynen.
Çünkü bazı ilişkide bazı erkekler hiç sen az önce söyledin ee, kıskançlık istemiyor.
Çok güzel soru. Nefes aldırmaz. Nefes aldırmaz.
Evet.
Evet.
Ama tam tersi bazı kadınlar var ki kıskanmadan ilişki olmaz diyor.
Evet.
Hangi burçlar bunlar?
Ben hemen söyleyeyim. Kıskanç burçlar, koçlar, boğalar, yengeçler, aslanlar, ee, balıkta da var ama balıkta değişebiliyor e, yer yer.
Hmm, boğa çok kıskanç. Evet. Balık da biraz değil mi? Ne dersin? Var. Hmm.
Balığı da geleceğim şimdi sırayla gidiyorum.
Hı hı.
E, akrepler, oğlaklar biraz olsa da çaktırmaz zaten. Ve balıkları koyabiliriz. Diğer burçlar çok kıskançtır ama bu saydığım burçlar hani koç ve boğa hele boğa.
Of.
Boğa gerçek. Boğa arkadaşını kıskanır.
Kıskanmak aşkın kanununda var şekerim.
Ama nefes aldırmıyorsunuz. Bak beni konuşturma. Bazı yaşanmışlıklarım var. Daha ikinci haftadan bu neye ekleniyor? Şu niye şöyle, bu niye böyle? Daha ikinci hafta daha tanıma aşamasında kıskanıyor bu kadını. Daha tanıma aşamasında. Burada bir bilgi vereyim şaka bir yana.
Bir, bir, bir ilişkide bir şey söyleyeyim.
Bir bilgi vereyim.
Bir ilişkide erkek çok önemli.
Bir bilgi vereyim. Buyurun. Doğru.
Bir kadın, bir erkek kadına kadın gibi davranır ve ona o güveni verirse kadın kıskanmaz.
Doğru. Doğru. Doğru doğru. Aynen. Çok doğru. Şimdi şu bana çok sorulan bir şey sevgili Nur. Hangi aşamada adamla ilgili bazı şeyleri kıskanabilirim? Yani hangi aşamada sosyal medyası ile ilgili sorular sorabilirim, yorum yapabilirim ya da hayatım bunu niye ekledin diyebilirim. Bu sorulur. İlk iki hafta değil. Bakın bunu söyleyeyim. İlk iki hafta değil. Çünkü erkek kadınlara göre mekanizması biraz bizim yavaş çalıştığı için mekanizmamız. Bizim bir ilişkide olduğumuzu algılamamız bir iki ay sürüyor. Yani erkek diyor ki aa evet bu kızla birlikteyim. O bir ye- akşam yemeğiyle falan olmuyor. Şimdi kadın bir akşam yemeğine çıkar sevgili Hande der ki aa kaderim gerçekten aradığım aşk bu. Erkek der ki güzel bir kadın güzel vakit geçirdim. Daha tanıyacağım. Daha tanımam lazım. Bir yemeğe çıkacağım, bir yere gideceğim, bir kafeye gideceğim, çay kahve içeceğim. Bu zaman alır.
Uyum var mı diye bakacağım.
Uyum var mı diye bakacağım. Erkeğin bunu algılaması bir iki ay. Şimdi siz birisiyle tanıştınız. Bunu yaşayanlar vardır karşımıza şimdi bizi izleyenlerden. Adam sizi çok etkiledi. Uzun zamandır da düzeyli bir adam. Alfa, sırtlan falan değil. Ama ikinci haftada Ona dersen ki bu sosyal medyada niye bu fa- adam der ki bir dakika bismillah. Eyüzü billahimineşşeytanirracim.
Kaçıncı haftada dememiz gerekiyor?
Yani ben seni daha tanıyorum bismillah benim hayatıma karışma der. Hele bazı burçlar vardır hayatta karıştırmaz oğlak. Hayatta karıştırmaz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen çok güzel anlatıyorsun. Bu alfa erkeği, sırtlan erkeği iki cümleyle bunu belki de ilk defa karşılaşanlar vardır.
Sırtlan, sırtlan tabii çok doğru.
Bir şey soracağım çünkü onun üzerine.
Çok doğru söyledin, doğru söyledin. Ben hani herkes biliyor diye şey yapıyorum da öyle değil. Sırtlan sadece ve sadece cinsellik için yaklaşır. Ondan sonra ortadan kaybolur. Alfa ciddi ilişki arar.
Peki
Duygu paylaşımı arar. Alfa duygunun peşindedir.
sence sırtlan erkeği hangi burçlar? Hadi bakalım.
Şimdi söyleyeyim sana onu.
Hı.
Ben şimdi sana söyleyeyim ama burada akılda kalıcı bir şey söyleyeyim ondan sonra seni yanıtlayayım.
Kova.
Aynen.
Kadınlara şunu söylüyorum. Bakın bu programda önemli bir bilgi hazır çıkmışken söylemiş olalım. Beğeni ile sevgiyi karıştırmayın. Bakın beğeni ve sevgi iki farklı tabir. Bir erkek sizi beğeniyor mu yoksa seviyor mu? Arada çok fark var.
Nasıl anlayacağız bunu?
Sırtlan beğenir. Seni beğeniyorum der zaten. Ama alfa sever.
Yani sırtlan erkek kötü erkek o zaman.
Alfa bak Nur bu çok önemli.
Evet.
Bak bu çok önemli. Alfa seveceği kadın peşindedir. Gerçekten bir kadını sevmek istiyorum. Çünkü hayatta dişi enerjiyle eril enerjinin birbirini tamamlaması lazım. Bir erkek bunun boşluğunu hisseder. Yani bir kadınsız olmak hayatta gerçekten seveceğin bir kadın olmaması çok kötü bir şey. Yani berbat bir durum. Dolayısıyla alfa bunu arar. Ama sırtlan beğeneceği kadını, güzel kadın. Beğeniyorum abi falan. Sevgi yok ya ne sevgisi sadece beğeniyorum. Sırtlan sadece beğenir. Onun için iki duyguyu karıştırmayın.
Çok güzelsin der mesela.
Bir erkeğin size çok yoğun ilgi göstermesi ve ilk haftadan daha günler, günde binlerce mesaj atması onun sizi sevdiği anlamına gelmiyor.
Öbürü seviyorum.
Beğeniyor. Bu sevgiye dönüşecek mi? Bunun için size diyorum ilk bir ay bakın. Kesinlikle cinselliğe yanaşmayın bakın. Ve deyin ki yemeğimi yerim, seni tanırım, derinden hani gezeriz, eğleniriz, kahvemi içerim ama ben seni tanıma aşamasındayım deyin ve söyledikleri her söze inanmayın. O yoğun ilginin başka amaçları olabilir. Bak bunu söyleyeyim. Şimdi sırtlan burçlar. Sırtlanda çok fazla karşıma gelen burçlar. Yani kadınların bana dertlendiği, Allah kahretsin dedi. Mesela terazinin ismi çok geçiyor.
Evet.
Terazi flörtöz.
Öyle mi?
Evet sever.
Kovanın ismi çok geçiyor. İkizlerin ismi çok geçiyor.
Sizi sırtlanlar sizi.
Anlatabiliyor muyum? Bunlar çok geçiyor. Aslan. Aslan flörtü seviyor. Sağda solda böyle.
Sever.
Çünkü aslan ama farklı bak. Şimdi ikizler seviyor ama hayatı yaşamayı sevdiği için. Ama aslan kendini güçlü hissediyor.
Evet.
Arada fark var.
Egosunu parlatıyor.
Egosunu pa- ya çok kızlı diyalogtayım. Yay çok geçiyor. Yay erkeği çok kadın olmazsa etrafında kendini çıplak hisseder.
Doğru.
Çok kadın olacak ki hani şimdi bazı burçlarda vardır ki buna girmez. Oğlak girmez bak buna. Çok fazla flörte girmez. Çünkü oğlan kendini güçlü hissetmek için 15 tane kadınla yazışmasına gerek yok. Oğlan öyle bir ihtiyacı yok. Oğlak zaten güçlü hisseder. Veya buna benzer işte şey ne o diğer burç yengeç. Mesela böyle bir şeye ihtiyacı yoktur. Yengeç düzgün ilişki arar. Evleneceği kadın arar.
Arkadaşlar özetleyelim o zaman.
Aynen.
Alfa ve sırtlan diye bir erkek grubu var.
Evet.
Alfa seven, kucaklayan, sarmalayan, seni aldatmayan değil mi? Hangi
Evlenilecek.
Evet, evet, evet.
burçlarda onlar?
Alfalar hangi burçlardı? Yengeçler, boğalar.
Yengeç.
Ee, aynı zamanda e, mesela aslanları da ben katıyorum e, alfalara. E, oğlakları katıyorum.
Evet.
E, balık erkeklerini ucundan katabiliriz. E, bu kadar.
Peki. Bunlar alfa erkekler.
Akrepleri de. Evet.
Evet.
Bir de sırtlan erkekler var. Bunlar ne yapar? Seni Ayakta uyutur, aldatır.
Çok ilgi gösterir. Çok ilgi gösterir şaşırırsın.
E, Beğenir ama
Çok ilgi gösterir ama. Dehşet bir ilgi gösterir bak. Böyle bir şey yok. Yani ben ilgiyi sevmeyen diyen kadın bile bayılır. Aa bu adam bana aşık oluyor.
Tamam bunlar hangi burçtan çıkar?
bunlar ikizler, terazi, kova, yaylar ve
İkizler. Terazi. Kova. Yay.
Aman evlerden ırak.
bazen aslanları da katıyoruz işin içerisine.
Peki bu da güzel bir soru. Valla bugün harikasınız. Sevdim, sevilmedim. Seveni de sevemedim diyen burç hangisi?
Aa enteresan.
Sevdim, sevilmedim, seveni de sevemedim diyen burç hangisi?
Evet.
Yani bunu çok mesela akrep kadınlarının çok söylediğini e, düşünüyorum. Yani ya çok aile baskısıyla başka biriyle evlendirilmiş insanlar olabiliyorlar. Kendi sevdiklerinde akılları kalmış olabiliyor. Akrepleri oğlaklarda e, bunu çok duydum. Yani sevdim, sevilmedim, seveni de sevemedim. Çünkü kolay kolay akrepler hani birini sevemez.
Akrep kadınında bir olay var. Bak ben seanslarda çok gördüm bireysel çalışmalarda. İlginç bir olay. Çok kısa keseceğim. Bana böyle ters bakıyorsun. Şu an korkuyorum. Tedirginim. Canlı yayında fazla uzatma der gibi bakıyor.
Adil programın başından beri bir şey söyleyeceğim.
Akrep...
Programın başından beri
Nur biraz candır. Bak akrep evet ama ben anladım onu.
ya şu burada söyleyemediğim şeyler var ama gün gelecek söyleyeceğim.
Ben söyleyeceğim diyor.
Gün gelecek söyleyeceğim.
Akrep kadının da şu var. İlgiyle akrep kadını etkileyemezsin.
Mm-mm.
Akrep kadın ilgili bak biraz önceki gruba akrep kadını girmiyor. Akrep kadını şuna bakıyor benim gördüğüm. Güçlü bir karaktere bakıyor. Güçlü karaktere bakıyor erkekte ve kendisi avlıyor.
Doğru.
Avlanmayı sevmez.
Peki şöyle özetleyelim mi?
Kendisi avlıyor.
Bir erkeği nasıl etkilersin?
Oo.
Oo.
Erkeğine göre değişir bu.
Hadi.
Şimdi adamına göre değişir ama ben çok tüyo bir şey vereyim buradan.
Mesela.
Çok burçlarla alakalı mı sordun yoksa?
Ver mesela buradan bizi izleyenler için soruyorum.
Evet.
Bir erkeği Heh.
Çok kısa bir bilgi vereyim. Çok detay bir bilgi değil yani. Çok net bir şey söylüyorum. Hemen oradan başarıya ulaşabilirsiniz. Erkekle tanıştın. Birinci akşam yemeği, ikinci akşam yemeği tanıştın. Flört halindesiniz. Annesiyle ilgili bilgi alın. Laf alın. E annenle aran nasıl? Ailenle aran nasıl?
Ama bu sorgu gibi algılanmasın karşı tarafla.
Yo sohbet, sohbet, sohbet.
Sohbet tamam.
Evet.
Mesela bunun yolunu da söyleyeyim. Kendinizle ilgili sohbet açtığınız zaman o cümleyi erkekle ilgili bitirebilirsiniz. Bakın kadınlar bunu çok iyi dinlesinler. Bir kadın erkekten laf almak istiyorsa önce kendisiyle ilgili. Ya ben de annemle çok iyiyim. Benim için çok değerli. Sen bak yöntem budur. Sen senin annenle aran nasıl bu. Kendini anlatırsan erkek her şeye cevap verir. Önce cümleyi kendine başlatacaksın.
Peki. Şu
Erkeğin annesi dominantsa ona dominant olacaksın. Erkeğin annesi dominant değilse onun yularını bırakacaksın. Bu şekilde.
Adil Yıldırım çok teşekkür ediyorum.